Ünlü İslam bilgini İbn-i Sina, korku ve endişenin insan sağlığı üzerindeki etkilerini araştırmak amacıyla basit bir deney gerçekleştirir. Buna göre sağlık ve fiziksel açıdan benzer yapılara sahip iki kuzuyu iki farklı kafese koyar. Ancak bir tanesinin karşısına bir başka kafeste olan bir kurt yerleştirir. Yaşam koşulları benzer şekilde tasarlanan kuzular ilk günlerde normal hayatlarına devam ederler. Ancak ilerleyen zaman içinde kurdu her gün karşısında gören kuzu yemeden içmeden kesilmeye başlar. Gittikçe zayıflayarak güçsüzleşir. Buna karşın hiçbir şekilde kurtla teması olmayan kuzu ise sağlıklı bir şekilde yaşamına devam eder. Fakat diğer kuzu her gün yaşadığı yoğun stres ve korku nedeniyle bir süre sonra yaşamını yitirir. Bu deney bizlere göstermiştir ki her canlı sürekli hale gelmiş korku ve stres altındayken yaşamına sağlıklı bir şekilde devam edemez. Pek çoğunun altında gerçek nedenler yatmasa bile bu türden korku ve endişeler gerçek olarak algılandığında zamanla ruh körelmeye, psikolojik ve fiziksel rahatsızlıklar baş göstermeye başlar. Sonunda da ölüm kaçınılmaz hale gelir.